YouTube'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Güncel bir YouTube videosuyla birlikteyiz. Ee, bana Instagram'dan devamlı sorduğunuz balıklarımı balık yeminin dışında hangi sebzelerle besleyebilirim konusunu, sorusunu artık cevaplamak zorunda hissettim kendime. Balıklarımızı hangi sebzelerle besleyebiliriz? Bunu anlattım. Güzel bir video çektim size. Ee, ben zaten uzun yıllardır balık besliyorum. Ee, kendi tecrübelerime dayanarak çektiğim videolar bunlar zaten. Güzel bir slide oluşturdum size. Şimdi slaytımıza geçelim. Balıklarımızı balık yeminin dışında hangi sebzelerle besleyebiliriz onları öğrenelim. İlk sebzemiz bezelye. Hemen hemen tüm balıklar için mükemmel bir sebzedir. Kabız olan balıkların rahatlamasına yardımcı olur. Bezelye özellikle kabızlığa çok yatkın olan Japon balıkları için birebir kurtarıcı, kabızlığı engelleyici bir sebzedir. Bezelyenin içeriğindeki B vitamini balıkların stresini alır ve dış mukozasının sağlıklı bir şekilde oluşmasını sağlar. Bezelyeyi balıklara vermeden önce kabuklarını soymayı ve bezelyeyi haşlamayı unutmayalım. Diğer sebzemize geçiyorum. Diğer sebzemiz ıspanak. Tam bir C vitamini deposudur. Balıklara faydası azımsanmayacak kadar vardır. Ispanağın içindeki K, A ve diğer vitaminleri ıspanağı oldukça faydalı bir besin kılar. Ispanak da aynı bezelye gibi lifli yapısı nedeniyle balıkların bağışıklık sistemini rahatlatır. Ispanağı haşlayarak küçük parçalar halinde balıklarımıza güvenle verebiliriz. Diğer bir sebzemiz kırmızı biber, yani kapya biber. Kırmızı biber beta karoten içeriği nedeniyle balıkların kırmızı renk pigmentlerine etki eden doğal bir renklendiricidir ve aynı zamanda vitamin deposudur. Kırmızı biberi de kabukları soyarak yumuşak etli kısmını haşlayarak balıklarımıza küçük parçalar halinde verebiliriz. Veya kanalda kırmızı biberi balıklarımıza nasıl verebiliriz diye bir videom var. Balık renklendirme videosu. Oradan daha detaylı bir bilgi de alabilirsiniz bu kırmızı biber hakkında. E, havuç. Havuç A vitamini deposu ve aynı zamanda K vitamini, C, B ve E vitaminleri içermektedir. Oldukça zengin bir sebze. E, havuç da tıpkı kırmızı biber gibi, yani kapya biber gibi beta karoten içerdiği için balıkların renklenmesine yardımcı olur. Maydanoz diğer bir sebzemiz. Diğer yeşillikler yani sebzeler gibi oldukça faydalı bir sebzedir.
Haşlayarak balıklarımıza güvenle verebileceğimiz bir sebzedir. Haşlayarak küçük parçalar halinde balıklarınıza verebilirsiniz. Ee, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğen, beğenerek görüşlerinizi yorumlara yazmanızı bekliyorum. Hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.